Elazığ'da polis ekiplerinin yaptığı uyuşturucu ile mücadele çalışmaları çerçevesinde üç şüpheli tutuklanırken üç şüpheli de gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin Elazığ Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde kent genelinde uyuşturucu ile mücadele çalışmaları sürüyor. Bu çerçevede yirmi sekiz Kasım'da yürütülen çalışmalar sırasında Diyarbakır Polis Uygulama Alanı üzerinde durdurulan araçta bir parça halinde kırk üç nokta altmış altı gram metamfetamin maddesi ele geçirildi.
Hani nerede oğlum? Nerede? Kaç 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 kaç. Arkadaşlar burada tepki var. Bir bakalım oraya.
Araçta bulunan M A, M S ve E A gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü'nde işlemleri tamamlanan ve adliyeye sevk edilen üç şüpheli uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Uyuşturucu maddelerden renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi.
Ayrıca yirmi dokuz Kasım günü üç farklı bölge ile saatte çarşı ve mahalle bekçileri tarafından yaya devriye görevi ifası esnasında şüphe üzerine durdurularak yapılan kaba üst aramasında O E'nin üzerinde bir miktar esrar, A P'nin sağ elinin içinde kağıda sarılı bir vaziyette bir miktar narkotik madde ve A B'de bir miktar esrarla iki ayrı not kağıdı içerisinde metamfetamin maddesi ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheliler İl Emniyet Müdürlüğü'nde tamamlanan işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.